Allah kaza bela vermesin. Gerçekten çok zor. Yaşayana da zor, yaşatana da zor.
Şu an gerçekten bir nevi simülasyon gibi. Her şey.
Evet, şu an psikolojik olarak kendimi yaralı hissediyorum. Allah yaralılara acil şifa versin.
Benim iki diyaloğum var yani sadece iki tane ekipman isteyeceğim o kadar.
Gerçek paramedikçi arkadaşlar getirdik.
Başka
Yapımımız masraftan kaçınmadı. Beni bu şekle soktular sağ olsunlar. Normalde hastanede açacaktık sedyede giderken ama çetrefilli olsun istedik sizin için her şey. Saygılar, selamlar.
Halil! Halil buradayım, yanındayım. Duyuyor musun beni Halil?
Gülhan! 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 Doktor!
Geçen sene de şampiyon. Sen de şampiyon.
Sinan! Benim refakatçim nerede?
Burada.
<laughs>
Ama ben dostum. Onur bende.
Ameliyat edileceğim.
Neyi? Ayarlayın. Kayda girmek istiyorum.
Ekip işi güven işidir abi.
Bana senaryoyu verin abi. Ben sahneye boşaltı.
İyi gösterdim.